Bu konuyu nasıl konuşacağız efendim? Her geçen gün daha ne kadar kötü bir haberle karşılaşabiliriz ya da dünyada daha ne kadar kötü insanlar olabilir diye sorguladığımız günlerden geçerken en kötüsüyle karşı karşıyayız. Yenidoğan çetesi diyeceğiz. Öncelikli olarak bu dosyayla ilgili sizleri bilgilendireceğiz. Sonra da hep birlikte konuşacağız.
Yoğun bakıma aldıkları bebekleri göz göre göre öldürdükleri ortaya çıktı. Yenidoğan çetesi kan dondurdu. Makamında tehdit edilen savcı çete üyelerine ters kelepçeli geçit yaptırdı. Hangi hastaneler Yenidoğan çetesiyle çalıştı?
Kocam feryat etti, beni buradan kurtarın, beni burada öldürüyorlar. Ameliyata sokmayın, beni öldürüyorlar.
Tüm Türkiye'yi dehşete düşüren olay CİMER'e gelen bir ihbarla ortaya çıktı. İstanbul'daki hastanelerde faaliyet yürüten bir çetenin 112 acil çağrı merkezinde çalışan kişilerle ortak hareket ederek bebek acil hastalarını önceden anlaştıkları özel hastanelerin yenidoğan ünitelerine sevk edip ölümlerine neden oldukları ve haksız kazanç elde ettikleri iddia edildi. 21 Mayıs 2023'te Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatıldı. Mağdur ve tanıkların ifadesi alındı. Deliller toplanıp düğmeye basıldı. 26 Nisan 2024'te İstanbul ve Tekirdağ'da kimlikleri belirlenen şüphelileri yakalamak için eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonlarda toplam 47 kişi gözaltına alınırken 22'si tutuklandı. Yenidoğan çetesi savcıyı makamında tehdit etti. 30 Ağustos'ta tutuklu şüphelilerin avukatı Aylin Arslan Tatar ve sözde müsteşar Mustafa Kemal Zengin savcı ile görüşme talep etti. Savcının mahkemeden aldığı özel izinle bu görüşme kaydedildi.
Gelen ölümler niye orada çoğalır?
İzole, izole.
Yani burada olay, ben şöyle bakıyorum. Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar.
Arslan Tatar ve Zengin her sözüyle savcıya gözdağı verdi.
Poligondan giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin artırılması, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye? Yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade artık mevzu şey mevzusu değil. Kasıtlı olarak zarar verme mevzusu.
Ama bu da adil değil, onu söyleyeyim.
Bak, ama karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal insanın yapacağı bir şeyi konuşuyorsun.
Hiç adil değil. Çünkü ailesiyle uğraşıyor.
Hayır. Demin bak bir şey söyleyeyim.
Tutuklu şüphelilerin serbest bırakılmasını istedi.
İstediğin kadar erken çıkar, sal gitsin. Tamam. Sal, bak bir şey söyleyeyim. Sal içeridekini. Belayı def ettir.
Def et, def et.
Belayı def et.
Ancak yürekli savcı tehditlere aldırmadı. Soruşturmayı tamamlayıp fezlekeyi hazırladı. Bebeklere yapılması gereken ancak yapılmayan tedavi ve bakım yöntemlerine yer verilerek hastaya pasif ötenazi uygulandığı ve yeni doğan bebeklerin %90'ının hayat haklarının ellerinden alındığı vurgulandı. Hemen ardından savcıyı tehdit eden şahıslara operasyon düzenlendi. Aralarında iki avukatın da bulunduğu 8 zanlı Büyükçekmece Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi sulh ceza hakimliği 8 şüpheliden 5'inin tutuklanmasına, 3'ü hakkında ise adli kontrol tedbiri uygulanmasına karar verdi. Şüpheliler adliyeye getirilirken tehdit ettikleri savcı onları izledi.
Bebekleri öldürürken utanmadınız mı?
Örgütün lideri doktor terör örgütü üyesi çıktı. Yenidoğan çetesi lideri Fırat Sarı'nın ifadesi ortaya çıktı. Örgüt lideri Doktor Sarı ifadesinde tıp fakültesinde okuduğum zaman PKK örgüt üyeliğinden hüküm giyerek 5 yıl civarı cezaevinde yattım. Cezaevinden sonra okuluma tekrar dönerek okulumu bitirerek mezun oldum dedi. Etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istemediğini söyleyen Fırat Sarı, iddia edildiği gibi bakımsızlıktan eks olan bebek yoktur. Normalde yoğun bakımda 4 bebeğe bir hemşire bakmalıdır. Tam zamanlı olarak bir doktor çalışmalıdır. Tam zamanlı doktor da benimdir. Her şey prosedüre uygundur ifadelerini kullandı. Örgütün şeması ve çalışma şekli ortaya çıktı. Örgütün tepesinde Doktor Fırat Sarı yer alırken Doktor İlker Gönen ve ambulans şoförü Gıyasettin Mert Özdemir'in örgütün yöneticileri olduğu kaydedildi. Sarı ve Gönen'in yasa dışı bir şekilde hastanelerin yoğun bakım servislerini alıp işlettikleri 112 acil çağrı merkezinde yer alan çete üyeleriyle bebek ve hastaların bu yoğun bakım servislerine sevkini sağladıkları bildirildi. 10 hastane kapatıldı. Soruşturmada adı geçen hastanelerin tabelalarının sökülmesinin ardından yatan bebek ve hastalar kamu hastanelerine taşındı.
Kocam feryat etti, beni buradan kurtarın, beni burada öldürüyorlar. Ameliyata sokmayın, beni öldürüyorlar.
Kan donduran vahşete ünlü isimler ateş püskürdü. Hadise bu nasıl bir vahşet derken Bergüzar Korel bu büyük bir çürümüşlük ve kötülük ifadelerini kullandı. Tepki gösteren ünlü isimlerden Demet Akalın, pis eller yeni doğan bebeklere kadar inmiş. Nasıl yemek yiyip çocuklarının suratlarına bakabiliyorlar acaba? İfadelerini kullanırken Demet Şener, bu nasıl bir insanlıktır? İnsan değiller tabii. Daha fazla ne olabilir derken hep daha fazlası oluyor. Bu dünya nereye gidiyor dedi.
Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Başak Dizer de "Kanım dondu, bu nasıl bir skandal, nasıl insanlar bunlar, zavallı bebekler ve aileleri yer yerinden oynamalı" diyerek tepkisini dile getirdi.
Yer yerinden oynamalı. Yani bu kadarı da olmaz dediğimiz yerde bebek yahu, bebek. Yeni dünyaya geliyor ailesi. 9 ay gözlerinden sakınıyor. Kucaklarına almak için bekliyorlar. Ve sen göz göre göre bebek öldürebiliyorsun. Bakın gerçekten yer yerinden oynamalı. Şimdi birkaç hastanenin ruhsatının iptal edildiğini sizlerle paylaşacağım. Bu bir tek bebeklerde değil, yaşlılarda da var. Yaşlıları da göz göre göre öldürmüşler. Şimdi bu hastanelerde tedavi alan ve çocuğunu, bebeğini, yakınını kaybedenler de kalksınlar, yeri yerinden oynatsınlar. Özel Avcılar Hospital Hastanesi, Özel TRG Hospitalist Hastanesi, Özel Birinci Hastanesi, Özel Güney Hastanesi, Özel Bağcılar Medilife Hastanesi, Özel Beylikdüzü Medilife Hastanesi, Özel Reyap İstanbul Hastanesi, Özel Şafak Hastanesi Bağcılar, Özel Silivri Kolan Hospital Hastanesi ve Çorlu Reyap Hastanesi. Bunlar şu anda ruhsatı iptal edilen hastaneler efendim. Eğer bu hastanelerde tedavi aldıysanız yeri göğü inletebilirsiniz.
Bu 12 bebek sadece bizim bildiğimiz rakamlar. Bakın çocukların, bebeklerin hiçbir sorunu yokken sizin bebeğiniz problemli deyip önce küveze alıyorlar, ardından da bu bebekleri öldürüyorlar. Ve bunu sadece SGK'dan günlüğü 8 bin lira para almak için yapıyorlar bu bebek katilleri. Bakın ve bu rakamın da gittikçe artacağını ve çok daha iğrenç şeyler çıkacağını düşünüyoruz bu konunun altından. Bir anne ortaya çıkartıyor bu konuyu, CİMER'e yazıyor ve diyor ki çocuğumda hiçbir sorun yoktu, hasta dediler, küveze aldılar, günlerce çocuğumu bana göstermediler, sonra öldüğünü söylediler diyor. Düşünsenize o anneyi, 9 ay karnında bebeğini taşıyor ve o bebekle bir bağ kuruyor. Eşi, bütün dostları onu bebeğini de yani kucağında bebeğiyle görmeyi beklerken ona bebeğiniz öldü diyorlar. Ve tapeler ortaya çıktı. Tapelerle birlikte aralarındaki konuşmaları öğrendik. Kanımız dondu gerçekten. Tapelerde diyor ki bebeği öldür, ben aileden parayı alırım, akşama alem yaparız diyor bakın. İfadeler, geçen ifadeler bunlar. Allah sizin belanızı versin. Daha ağır konuşacağım da kelimelerimi seçerek konuşmak zorundayım televizyonda olduğumuz için. Çetenin başı gidiyor efendim. Devletin savcısını odasında tehdit ediyor. Cürete bakar mısınız? Ne mutlu ki ülkemin böyle güzel, böyle haysiyetli, onurlu, şerefli savcıları var da bu işin peşini yakasını bırakmıyor ve bu konunun üstüne gidiyor. Bu bahsi geçen Hastanelerden, bu Şafak Hastanesi yok mu bu bahsi geçen? 2022 yılında kampanya adı altında 200'ün üzerinde kişiye göz ameliyatı yapmış bakın. SGK'dan 6 milyon vurgun yapmış bununla beraber. SGK denetlemiş ve SGK bu kuruma ceza kesmiş. Yine aynı sağlık grubu bu cezayı ödememek için 8 ay içerisinde 3 defa konkordato ilan etmiş. Yine bir CİMER üzerinden başlatılan soruşturmada yine savcının hakkıyla, adaletiyle bu işte ortaya çıkmış. Neyse ki devletimizde böyle savcılarımız var da öğrenebiliyoruz gerçekleri.
Türkiye'nin gelmiş geçmiş en vicdansız çetesiyle karşı karşıyayız. Karşımızda 1000 sayfayı aşan bir iddianame var. Sayın Cumhuriyet Savcısı iddianameyi hazırladı. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcısı ve Bakırköy Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi. Ağır Ceza Mahkemesi inceliyor. Ancak iddianamede 10 bebeğin ölümüyle ilgili olarak 10 bebeğin ölümüyle ilgili olarak 177 yıl 6 aydan 582 yıl 9'ar aya kadar hapiste cezalandırılmaları isteniyor örgüt liderlerinin ve onlara yardımcı olan Gıyasettin Mert Özdemir isimli ambulans şoförünün. Fakat arkadaşlar, bu CİMER'e ihbar çok önemli biliyorsunuz. Lütfen duyduğunuz yolsuzlukları, usulsüzlükleri, dolandırıcılıkları, işlenmiş suçları, sadece sizin haberdar olduğunuzdan emin olduğunuz işlenmiş suçları lütfen devletimize haber verin. CİMER'e giden ihbar mektubunda şöyle söyleniyor. 27 Mart 2023 iddianamede yer alıyor. Bir vatandaşın yazdığı ihbar mektubu, her şeyi başlatan eski PKK hükümlüsü ve şu anki İYİ Parti üyesi Reyap Hastanesi Yenidoğan Yoğun Bakım Doktoru Fırat Sarı ve İlker Gönen SSK'yı dolandırmaktadır. Birçok hastanenin yenidoğan yoğun bakımlarını kiralayarak gece nöbetçi doktor bulundurmadılar ve insani ve tıbba uygun olmayan koşullar ve bunun gibi birçok sebepten bir sürü bebek insanlık dışı bir şekilde öldü. Bu şahıslar birinci basamak olan hastayı epikrizlerde hep üçüncü basamak göstererek ve 112 komuta kontrol merkezine rüşvet vererek bebek satın alarak kaç yıldır, bakın dikkat edin, kaç yıldır milyonlarca Türk lirası para kazandılar ve altını çiziyorum, yüzlerce bebeğin ölümüne sebep oldular. Yani Sayın Savcının iddia ettiği gibi, Sayın Savcının çalışmalarıyla ortaya çıkardığı gibi 10 bebekten çok daha fazlasının ölümü söz konusu olabilir. Çok daha vahim durum ortaya çıkabilir. Bu ihbarcının çünkü mektubundan sonra harekete geçildi. Bu adamın bildiği bir şeyler vardır mutlaka.
Şimdi arkadaşlar, görüp görebileceğimiz en insanlık dışı bir örgüt bu. Yani düşünebiliyor musunuz? Bebek ile çeteyi yan yana duyacağım aklımın ucuna gelmezdi. Burada bu masalarda bir sürü şeyler konuşuldu ama bir bebeği Aklımın ucuna gelmezdi. İnanılmaz derecede korkunç bir dünyadayız. Ve vallahi düşmanımızı da çok içimizde aramayalım ha. Yani artık toplum olarak düşman kendi içimizde bizim. Düşünebiliyor musunuz? Doğuruyorsun, çocuk hastanede güvende değil. Büyütüyorsun, sokakta güvende değil. Öbür taraftan evlendiriyorsun, yine güvende değil. Biz bu güveni nasıl sağlayacağız? Biz bu güveni neye, kime duyacağız? Ama Allah'tan işte böyle değerli, kıymetli savcılarımız da var. Atatürk ne demiş arkadaşlar? Ne demiş biliyor musunuz? Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir demiş. İşte bu sonuna kadar bu söylemi ispatlayan çok değerli bir savcı var. Ve ben açıkçası takdir ediyorum kahraman savcımızı Yavuz Engin'i burada takdir etmek istiyorum.
Bravo. Bravo.
Çünkü ya gerçekten artık gençlerimiz, benim de bir kız evladım var, diyor ki anne artık ben çocuk doğurmak istemiyorum. Gençlerimiz çocuk doğurmaktan vazgeçmiş durumda. Bakın arkadaşlar, çok önemli bir konu bu. Yani ya bir de bakıyorsun hastaneye sevk edilme işlemleri, ya nasıl bir organizedir bu? Bir şablon çıkardım. Hekim talebi, Askom personeli 112 koordinasyon merkezine haber verilmeden hastalar organize ediliyor. Yani bir taraftan örgüt lideri Doktor Fırat Sarı, örgüt yöneticileri var. Allah'ım ya Rabbim, çıldırmak üzereyim ya. Nasıl bir organizasyon, nasıl bir yani Allah kahretsin diyorum.
Bir korkunç iddia da para karşılığı anlaşıp suç ortağı yaptıkları hastanelerde yeni doğan bebeklere K vitamini ve hepatit B aşısı yapıp yoğun bakımlık edip ölümlerine sebep oluyorlarmış.
Allah belanızı versin sizin yemin artık.
Bir korkunç iddiada bu çetenin yaptığı işler arasında bu.
Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Covid zamanını hatırlıyor musunuz? Covid zamanında bir sürü yaşlılarımızı, insanlarımızı entübe ettiler. Ve şöyle bir iddia da var. Benim mesela DM kutuma da bir sürü şeyler yazılmış bu bebek ölümleriyle ilgili. Anneler yazmış, işte yaşlısı olan, yoğun bakımda yaşlısı olan insanlar yatmış.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, birçok insanı da aslında entübe yani edilmemesi gereken birçok insanı da entübe etmişler, biliyor musunuz? Sadece düşünebiliyor musunuz? Yani nasıl bir ahlak, nasıl bir çürümüş bir toplumdayız artık ya.
Ne hastanelerimize güvenebiliyoruz ne doktorlarımıza mı? Tabii ki işini çok etik değerde yapan doktorlarımız da var. Ama sen hangi vicdanla ya? Sen bir bebeği öldürüyorsun. Oradan kazandığın parayla gidiyorsun gece alem yapıyorsun. Ve kafanı o yastığa nasıl rahat koyarsınız siz ya?
Bunlar insan değil, bunlar şeytan mahlukat.
Ya şeytan korkar.
Şeytan bak, dünyanın en adi şerefsiz psikopatı bunların yaptığını yapmaz.
Bak şeytan kaçar bunlardan.
Bu bir sağlık skandalı, bu bir rezalet. Bunu bütün dünyanın duyması lazım. Bu ülkede bebekler öldürülüyor ve bunu bu insanlar yapıyor. Bunlar ve bunların çeteleri. Daha kaç bebek çıkacak? Yüzlerce anne var internette. Bebeğiyle bir pozunu paylaşan, bebeğini bir kere öpüp koklayamayan yüzlerce anne. Kaç tane yuva yıkıldı biliyor musunuz? O anneler o travmalardan çıkamıyorlar aylarca. Eşleriyle bir daha yakınlaşamıyorlar. Evlilikleri bitiyor. Kaç yuva yıktınız? Kaç annenin canını yaktınız? Kaç bebek katlettiniz?
Vallahi onu bunu bilmem ben. Bebeklerimiz için adalet istiyoruz. Adalet istiyoruz, yeter artık. Gerçekten yeter. Ve bu hani gördün mü tehdit nasıl pişkin pişkin bir de oturmuş tehdit ediyor sayın savcımızı.
Ya.
Ama var ya gurur duydum bir kere daha. Yani
O da arkadan kelepçelendi. O da arkadan kelepçelendi ve hapiste şu anda.
beter olsun.
Bir tanesi de kadın.
O da götürüldü, hapse
Beter
Tüh, Allah
götürüldü.
olsun. Sen de kadınsın.
kahretsin seni.
Sen kesin o da annedir belki de.
Evet, hepsi çete üyesi bunların. Hepsi çete üyesi.
Ha, bu kadar mı ya? Bu kadar mı gözünüz döndü?
Ve daha bu işin peşini bırakmadı devletimiz. Sayın Cumhurbaşkanımız hem Adalet Bakanlığı hem Sağlık Bakanlığı kabul etti.
Neler çıkacak?
Onlardan briefing aldı, onlarla konuştu ve nereye kadar gidiyorsa, nereye kadar gidiyorsa sonuna kadar dedi. Bu bebeklerin hakkını savunmak için dedi. Bu konuyu araştırmaya devam edeceğiz dedi. Devlet olarak bu işi neticelendirmenizi istiyorum dedi. Nereye kadar gidiyorsa bütün sorumlular, suçlular adalet karşısına çıksın dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
Öyle bir konuşmalar var ki Bilal Beyciğim, tabii ki biz bu konuyu araştırdığımız için hep bunlar geliyor bize.
Ve evet,
Ya doktorlarla hemşirelerin konuşmaları var. Diyor ki doktor, ya diyor ben diyor bir saat sonra geleceğim hastaneye, bir saat daha yaşat. Ben geldikten sonra öldürürsün diyor ya.
böyle bir şey olabilir mi ya?
Allah sizi kahretsin ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
İnsanların evlatlarından, o melakelerden, meleklerden, ağzı dili olmayan o meleklerden ne istediniz siz ya? Bu kadar mı gözünüz döndü? Bu kadar mı aç kaldınız? Bu kadar mı hırs kapladı? Ya şeytan sizi görse şeytan kaçar sizden ya. Nasıl bir şeytani akıldır bu Didem, Hande?
Ya.
Aklım almıyor. Benim kızım diyor ki artık ya anne ben anne olmak istemiyorum diyor. Evlatlarımızın psikolojilerini bozdu bunlar.
Bak, para için bu ülkede her şeyin yapıldığına tanıklık ediyoruz. Neler duyuyoruz, konuşuyoruz.
Ama bu mu?
Ama bebek öldürülmesi artık gelinen son noktadır. Gelinen en büyük rezalettir, kepazeliktir.
Susmayacağız.
Kimse susmasın. Tüm dünya duysun.
Ve bu hastanelerin,
Daha devletin içlerine kadar, hastanenin içlerine nerelere sızmış bu adamlar?
evet,
Nasıl bir örgüt bunlar ya?
bu hastanelerin sorumluları, müdürleri, sahipleri hepsi hesap vermeli. Bu adamlara bunu kiraladınız, bu yenidoğan ünitelerini kiraladınız bu çeteye.
Tabii canım.
Hiç mi denetlemediniz?
Biliyorlar.
Bilmiyorum.
Biliyorlar.
Siz de ortaksınız o zaman.
Tabii canım.
Siz de bu ölümlere ortaksınız. Yok öyle kaçmak, kenardan kıvırmak. Ben hastanenin sahibiydim, benim haberim yok. Ben kiraya verdim. Kiralayan, hayır efendim, denetleyecektiniz. Olur mu öyle şey? Siz de hesap verin.
1,5 senedir bu mevzunun üzerinde savcı.
Siz de hesap verin.
1,5 yıl olmuş, 1,5 yıl. Bu rakam 12'den fazla bebek. Bakın çıkacak ortaya zaten bütün rakamlar.
Ama yıldırmak için her şeyde yapılmış ama sayın savcımız değil mi? Helal olsun. Yani
Keşke
Bakın bu
nasıl?
bütün savcılarımız onun gibi olsun.
Yeni Doğan Çetesi lideri Fırat Sarı'nın ifadesi ortaya çıkıyor. Bu daha çok kan donduran bir durum. Tıp fakültesinde okuduğum zaman PKK örgüt üyeliğinden hüküm giyerek 5 yıl civarı cezaevinde yattım. Tıp fakültesinde okuyor ve PKK örgüt üyesi olduğu için 5 yıl hüküm giyiyor ve cezaevinde yatıyor. Çıktıktan sonra okuluma tekrar dönerek okulumu bitirerek mezun oldum diyor ve sonra aramıza karışıyor. Ondan sonra da bu çetenin lideri oluyor. Ondan sonra da bebekler bu şekilde örgütlenip ölüyorlar.
Şunun tipine bak.
Ya siz bebeğinizi, ya bir hepiniz anne olmuşsunuzdur, bizleri izleyenler bir bağ kurabilir misiniz? Bir empati kurabilir misiniz? Ben hiç anne olmadım. Ama düşündüğüm şeyler, bir hamile olan arkadaşım, o hamile olan arkadaşımın peşinden koşturmalarımız, o hastane odasındaki telaşımız, o bebeği kucağına aldıkları andaki heyecanları, paylaşımlar, hoş geldin oğlum, hoş geldin kızım yazıları, o balonlar, o hazırlıklar onun için, onun o bebek odası, onun o önceden alınan o kıyafetleri. Ve bir şey diyeceğim de diyemiyorum. Çocuğu PKK örgüt üyesi, üniversitedeyken alınmış terör örgütü üyesi ya bu. Nasıl zaten okuluna devam edip de mezun edilebiliyor bu adam da ondan sonra tekrardan doktorluk göreviyle burada başhekimlik yapıyor, doktor oluyor da bir çetenin lideri olmuş, haberimiz yok. Senelerce kaç tane çocuğun ölümüne sebebiyet vermişsiniz. Çocuk sağlıklı doğuyor, sağlıklı bir çocuk dünyaya getiriyorlar. Daha sonrasında çocuğunuz solunum yetmezliği var deyip yoğun bakıma alıp öldürüyorlar yahu.
Ameliyat da ediyorlarmış bir de.
Ameliyat o yoğun bakımdakiler, o hani gidiyorsunuz hastaneye de bazı kontrollerden geçiyorsunuz ya, aslında hiçbir şeyiniz yok sizin. O yüzden bundan sonraki hayatınızda bu kötülüklerden sakınabilmemiz için bir tane doktora değil, defaatle birkaç tane doktora gitmemiz gerekiyor ki iyi insanlarla bir şekilde bir yerlerde karşılaşalım.
Birkaç
Çünkü kötü insanlar çok fazla. Çok fazla içimizdeler ve bizi öldürüyorlar. Bırak bizi değil, bebekleri öldürebilecek kadar kanları donuk, insan olmayan, insan sıfatıyla aramıza karışmış varlıklar bunlar.
gözü dönmüş bunların ya. Gerçekten
Bunlara insan denemez, evet.
Gerçekten.
denemez.
Böyle insanlık olmaz ya. Bunlar
Ya detaya bakar mısınız ya?
PKK terör örgütü üyesi bu adam. Şu ekranda gördü, saçına tükürdüğüm senin ya. Önündeki peruğuna tükürdüğüm herif. Bizim içimizde doktor suretiyle bir de ona güveniyoruz biz bebeğimize. Ya ne dalga geçmeler, dedemin fişi diye filme gönderme yapan bir adam bu fişini çekin diyor ya. Öldürün bebeği diyor ya. Ha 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 diye dalga geçiyor bu insanlar. Aklınız hayaliniz alabiliyor. Ben şu an ne anlatıyorum? Ben şu an kime anlatıyorum? Ben şu an neyden bahsediyorum arkadaşlar? Biz şu an ne yaşıyoruz? Bize ne yaşatılmış bunca zaman? Şimdi düşünsenize o ölen 12 tane bebek ve daha da bilmediğimiz ne bebekler, ne hastalar, ne anneler, ne babalar, ne dedeler var yani.
Yüzlerce olduğu iddiası var.
Çıkacak hepsi ortaya.
Bunların bu yüz ölçümünden silinmesi gitmesi gerekiyor arkadaşlar.
Evet, bu toplumu bunlardan temizlememiz lazım.
Bak o derece temizlememiz lazım. Yeter artık ya. Hangi bir şeyle uğraşalım? Hangi bir şeyi koruyalım? Yani bir bebek bu ya. Ay Allah'ım Rabbim ya, bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Olacak şey değil.
Tam ahir zamana denk geldik ya. Ben hayatımda bu kadar üst üste, bu kadar can alıcı, bu kadar artık ahlaksızca, etik olmayan bir devir daha görmedim ya.
Ama yenik düşmeyeceğiz. Toplumu bu
Düşmeyeceğiz. O
Herhalde.
pisliklerden, bu ırkçılardan, bu bebek katillerinden hepsinden temizleyeceğiz.
ayrı bir şey. Birileri al işte sayın savcımız buna en güzel örneği.
Karanlığı bitirecek olan ışıktır.
Işıktır. Aynen öyle.
Aydın insanlardır, farkında olan insanlardır ve biz çoğunluktayız.
Evet.
Ve biz çoğunluktayız.
Aynen öyle.
Evet.
Sonunu getireceğiz bu şekilde.
Aynen öyle.
Keşke bütün savcılarımız da Yusuf savcımız gibi olsa. O savcımızın saçının teline zarar gelirse bu millet ayağa kalkar.
Evet.
Bu millet ayağa kalkar. Bütün savcılarımızı da böyle görmek istiyoruz hukuk sistemimizde.
Vallahi gerçekten insanlığımdan utanıyorum ben artık. Kendi insanlığımdan utanıyorum.
Evet, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya, bir baba olarak çok üzgünüm. Bakın hepimiz bir şeyleriz. Bir anneyiz, bir babayız, bir kardeşiz, bir evlatız. Bir baba olarak çok üzgünüm. Halkımızın üzüntüsünü de en derinden paylaşıyorum. Haksız kazanç elde etmek için cennet kokulu bebeklerimizin hayatını hiçe sayan bu vicdansızların hak ettikleri cezayı alması için konunun takipçisi olacağız. Biz adaletimize, biz bu savcımız kadar iyi insanlara güveniyoruz efendim. Ama yer yerinden oynaması gerekiyorsa şu anda oynamayacak da ne zaman oynayacak?
Bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu diyaliz merkezlerine de dikkat etsinler. Ben sayın savcılarımdan ve bu işle ilgilenen işte kimse artık diyaliz çetesi de var bakın. Diyalize giren bir sürü insanın da buna benzer mağduriyetleri var. Oraya da dikkat çekilmesini rica ediyorum.
Huzur evlerinde de yaşlılar iyileşip taburcu olmasın diye onların sırtından daha çok para kazanmak için onlara doktorlar fazladan fazladan ilaçlar yazıp, serumlar yazıp, işte bezler harcayıp daha çok para elde etmek için böyle bir huzur evlerinde de çete olduğu söyleniyor.
Evet.
Huzur evlerinin sorumlu müdürlerinin yönlendirdiği doktorların bu şekilde eylemler yaptıkları söyleniyor. Ve O yaşlılar o yazılan ilaçlardan, serumlardan dolayı kafalarını kaldıramaz hale geliyorlarmış.
Ah canım ya.
Aileleri de zaten yani takip edemiyorlarmış.
Bir tek bebekler değil işte.
Ah.
Biz nasıl, neye güveneceğiz?
Maalesef.
Şimdi bir insanın en hassas noktası nedir? Yaşlılarımız ve çocuklarımız, bebeklerimizdir. Çünkü artık yaşlılarımız da yaşlandıkça bebekleşiyor ki.
Öyle.
Onlar da derdini anlatamıyorlar ki. Evet. Be vicdansızlar, be ahlaksızlar ya.
Tabii. Tabii.
Bu kadar mı?
Aileler de orada tedavi oluyor, tedavi ediliyor, bakılıyor zannediyorlar.
Nerede kaldı bizim Türk kültürünün?
Bu karaktersizin bir savcımızı, sayın savcımızı nasıl tehdit ettiğini tekrardan bir dinler misiniz?
Ha, dinleyelim.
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 Bir şey söyleyeyim. Sal içeridekini. Belayı def ettir.
Evet, evet.
Belayı def ettir. Benim seninle bir sorunum olur, gelirim ben sana yaparım.
Yani ben
Sen beni alırsın. Eyvallah. Geride kimse yoktur ama ben 50 kişiye talimat verdiysem, benim lafım 50 kişi hareket ediyorsa sen gelenleri toplamakla bitiremezsin ki. Onu söylemeye çalışıyorum. Hayır, bunlar normal birileri değil diyorum. Bak.
biliyorum ben zaten işte o da çok yanlış.
Niye geliyor? Gelen ölümler niye orada çoğalır?
Tabii sizin
Yani burada olay ben şöyle bakıyorum. Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar. Gittiğim poligondan giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin artırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye? Yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade artık mevzu şey mevzusu değil. Kasıtlı olarak zarar verme mevzusu.
Ama bu da adil değil, onu söyleyeyim.
Bak, bak, ama karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal insanın yapacağı bir şeyi konuşuyorsun.
Hiç adil değil. Çünkü ailesiyle vuruyorsunuz, vuruyorlar.
Hayır. Demin bak bir şey söyleyeyim. Bak son bir şey söyleyeyim, müsaade edeceğim. Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğim birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabilirsin? Yani sağdan mı şey yapacaksın, soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşi mi?
Allah korusun ya.
Yani neyin tedbirini alacaksın?
Pişkinliğe bakın ya.
Savcıya gözdağı veriyor ya.
Bak bak bak, görüyor musun?
Aklı sıra.
Nerede öldürüleceğim belli değil diyor ya.
Pişkinliğe bakın ya.
Bak bak, aba altından sopalara bak.
Tabii canım.
Bak imalara bak. Bak cürete bak. Bu milletin savcısının önünde.
Sen kimsin?
Cesarete bakar mısınız ya? Bunlar ne hale gelmişler? Nasıl böyle güçlenmişler? Nasıl bu kadar bebeği öldürebilecek cesarete sahip olabilmişler?
Gözleri dönmüş ya. Devlete kafa tutuyor adam. Savcı devleti temsil ediyor, karşısındaki savcı.
Ne cüret.
Devlete kafa tutuyor.
Ne cüret.
Bunlar gelecek nesillerimizin katilleri. Bunlar geleceğimizin katilleri. Allah'ın cezaları. Sürünün hapishanelerde. Sürünün, beter olun.
Evet.
Bir sürü annenin ocağına ateş düşürmüşler bunlar.
Pisler.
Bunlara en ağır cezayla yargılanmalarını istiyoruz.
Şu anda hiçbir şekilde hiçbir şeyden habersiz bebeklerinin sadece gerçekten sağlık sorunları sebebiyle öldüğünü sanan anneleri ve bu adını biraz önce verdiğim hastanelerin ruhsatının iptal edilmesiyle birlikte o hastanelerde Gidip de bebeklerini kaybeden anneler.
Bir sürü anneler var.
Düşünsenize şu anda. Ya aslında ben sağlıklı bir bebek doğurmuşum. Ve benim bebeğim şu anda belki 5 yaşında, 6 yaşında olacaktı. Benim bebeğimi öldürmüşler deyip de daha 12 bebekle kalmayacaktır bu. Ben inanmıyorum. Bu kadar dalga geçerek bebeğin fişini çekin, öldürün, ben gelmeden biraz daha yaşatın, şu parayı bir alayım akşam alem yaparız diyen bunlar zaten insan olamazlar.
Neler vicdansızlar. Ya bunların kendi çocuğu yok mu ya?
Ama yürekli savcımız varmış ki böyle tehditlere hiçbir şekilde aldırmamış, o fezlekeyi hazırlamış, soruşturmayı tamamlamış.
Evet. Evet.
Ben şimdi kısacık bir reklam arasına çıkmak zorundayım arkadaşlar.
O masumlardan ne istediler ya? Evet.
Şimdi efendim.
Çıkalım vallahi, iyi değilim yani.